Arkadaşlar merhaba. Bu videoda yaklaşık e, bir sene önce kadar bakımını yapıp müşterimize teslim ettiğim bir cam kaldırma modülümüz var arkadaşlar. E, bu modül tekrar arızaya düşmüş. Arızası da şu. Düğmeden arkadaşlar e, camı indirmiyor. Yani müşterimiz bu modüle şu şekilde vurarak cam düğmesine basıp camı indirdiğini söylüyor. E, bir de kapıları kapattığı zaman bu modül otomatik camı kaldırırken sağ taraftaki camı yarıda kesiyormuş arkadaşlar. Tam dibe kadar dayamıyormuş. Şimdi bunun e, iki sebebi olabilir. Genellikle en başlıca sebebi arkadaşlar camı dayamamasının sebebi içerisindeki termik muhtemelen arızalandı. E, çabuk atmasını sağlıyor e, cam motorunun. Diğer e, bu şekilde vurup camı indirmesinin sebebi de içerisindeki rölenin kontaklarında bir sıkıntı olduğu anlamına geliyor. Şimdi bunu içerisine açıp sıkıntısı sorunu neymiş hep birlikte bir görelim. Rölemiz tırnaklı bir yapıya sahip arkadaşlar. Herhangi bir vidası yok. E, buralardaki vida delikleri yerine sabitlemek için montaj vida delikleri. Arka kapağı açtıktan sonra şu kısımdan hafif yukarı doğru çekip geriye çektiğiniz zaman cam kaldırma modülümüzün devre kartı elimize geliyor zaten. Şimdi arkadaşlar bunun içerisinde görmüş olduğunuz gibi dört adet rölemiz mevcut. Bu rölelerden iki tanesi sol cam için, iki tanesi sağ cam için. Ee, şuralarda da bir iki tane de termik sigorta mevcut arkadaşlar. Bu termik sigortalarda biz e, kapılarımızı kapattık. Modülümüz devreye girdi. Camlarımızı otomatik kaldırmaya başladı. Dibe dayadığı zaman motor zorlamaması için buradaki termik sigortalar devreye giriyor ve e, elektrik iletimini kesiyor. Bunun çalışma mantığı bu şekilde. Şimdi e, şu şekilde bir ters çevirip önce rölelerin, rölelerin kontaklarına bir bakalım. Düğmeden çünkü çalıştırmadığını söyledi. Düğmeden e, camı indiremediğini söyledi arkadaşımız. Şimdi onu bir kontrol edelim. Multimetremizi buzzer konumuna alıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bu diyot ölçüm kademesinde rölelerimizi tek tek tespit ediyoruz. Şimdi bizim kontrol etmemiz gereken röle uçları şunlar. bir, iki, üç. Burada da bir, iki, üç. Aynı şekilde bir, iki, üç. Aynı şekilde bir, iki, üç arkadaşlar. Şimdi bu ortak uç motora giden kısım burası arkadaşlar. Burada da bir tanesi düğmeden gelen, diğeri e, normal bizim cam kaldırma modülümüz devreye girdiği zaman artı veren kısım. Hemen şu şekilde önce bir kontak uçlarını kontrol ediyoruz. Şimdi bunun boşta olması gerektiği gibi çalışıyor arkadaşlar. Şu şekilde bununla şu orta uç ile bu alttaki, üstteki değil de alttakini ölçüyorum. Şöyle yakından tekrar göstereyim. Alttakine dokundurdum. Üsttekine dokundurdum. Bu rölemiz çalışıyor. Şimdi diğer rölemize bakalım. Bu rölemiz çalışıyor. Diğer rölemize bakalım. Bu rölemiz de çalışıyor. Şimdi diğer rölemize bakalım arkadaşlar. Evet. Bu rölemizde herhangi bir ses seda yok. Bizim gördüğünüz gibi e, arızalı rölemiz, kontak kısmı arızalı rölemiz burada arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? E, biz bu rölenin aynısından benim elimde maalesef yok. E, çünkü bu rölenin diş yapısı farklı, yani ayak pin yapıları farklı. Normalde mesela bu kısımda üç tane, bu altta da şunlardan bir tanesi şurada olması gerekiyor. Yani şöyle karşılıklı olması gerekiyor ama bunlar altlı üstlü. Ee, bu modülü tasarlarken yaparken o şekilde tasarlamışlar ve farklı bir röle kullanmışlar. Ben bunu şöyle bir şey deneyeceğim. Ee, bu rölemizi buradan çıkartıp bir yanındaki röleyle değiştireceğim. Çünkü e, bu rölelerimiz şu şekilde arkadaşlar. Bunlardan birer tanesi normal bizim camlarımızı indirip kaldırmak için kullanılan, orta kısımlardakiler ise yani şunlar motorları tetikleyen, kaldıran, bunları da şaseleri veren rölelerimiz arkadaşlar. E, bu röleler şase vereceği için çok fazla sıkıntı olmayacak. Çünkü e, bununla bunun yerini değiştirdiğimiz zaman aynı şekilde e, araç üzerinde çalışmaya devam edecektir. Bir de e, dibe dayadığı zaman motorun yarıda kesme sıkıntısı var. O da şu termikten kaynaklı arkadaşlar. Termiğimizi normalde multimetre ile kontrol ettiğimiz zaman çalışır. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bir değer veriyor. Burada da aynı şekilde.
Bakın bu normal çalışıyor. Bu kontakların birbirine dokunduğunu fakat e, iletim olmadığının anlamına geliyor arkadaşlar. Hatta şöyle üstten tekrar bir dokundurayım. Sanırım alttan dokunduramıyorum. Gördüğünüz gibi kontaklar birbirine dokunuyor ama e, tam olarak bir değer vermiyor. Yani bu termitimiz bizim arızalı. Şöyle bir tekrar deneyelim. Buradaki termite bakalım. Buradaki olması gerektiği gibi iletim var. Ama buradaki termitimiz e, ara uçları muhtemelen ark yaptı. E, bunun bir tamiri yok arkadaşlar maalesef. Bu kapalı kutu cam içerisinde. Bunun herhangi bir tamir şekli yok maalesef. E, ben buraya seri lamba, yani bunun yerine seri lamba bağlayarak bu termitin e, arızasını gidermeye çalışacağım. Şimdi şu rölemizle, hangisiydi bizim çalışma rölemiz? Buradaki rölemiz. E, şuradaki rölemizle şu rölemizle şu rölemizin yerini bir değiştirelim. Ondan sonra kutumuzu e, uygun değerlerde bir seri lamba bulup kutumuzun içerisine yerleştirip çalışır hale getirelim. Öncelikle lehimlerini sökmekle işe başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rölemizi yerinden söktük. Şimdi dışarıda tekrar bir ölçümünü gerçekleştirelim. Biraz önce gösterdiğim gibi burada üç adet ayağı, şurada iki adet ayağı. Bizim bu orta ile alttaki şu ayağın çalışması lazım. Ama gördüğünüz gibi iki ayağın ikisinde de herhangi bir tepkime yok maalesef.
E, bu röleyi aslında şu dış kapağını söküp içerisinin e, kontakları temizlenebilir. Hatta ben o şekilde yapayım. Şu dış plastiğini bir sökeyim. İçerisindeki kontakları temizleyeyim. Tekrar e, bir bakalım nasıl olacak. Ben bir videoyu durduracağım arkadaşlar. Şu plastiği bir sökeyim. Ondan sonra videoya devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar. Rölemizin dış plastik muhafaza kapağını söktüm. Ee, sökerken de şu şekilde söktüm. Hemen onu da sizlere göstereyim. Bir falçata ile şuralardan böyle tam plastik e, kapak ile alt plastik muhafazanın birleşim noktasından falçata ile şu şekilde e, yapışkanı keserek acele etmeden bu dört kenarı döndüm ve gördüğünüz gibi rölemizin kapağı elimize geldi. Hatta e, ben bunun temizliğini de yaptım. Temizliğini de nasıl yaptığımı göstereyim sizlere. Şimdi şura gibi, şuradaki kısım gibi burası da bütün bir plastikti. Hatta biraz daha yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi kontak buradan gözüküyor. Buradan şöyle arkadaşlar bir zımpara kağıdı vasıtasıyla şuradan şu şekilde içeriye sokup bu kısımların e, kontakların arkını böyle zımparayla temizledim arkadaşlar. Şuradan. Şimdi tekrar bir multimetre ile kontrolümüzü yapalım. Biraz önce devre üzerindeyken e, multimetremiz uyarı vermiyordu. Çalışmıyordu. Önce bir boştayken kontrolünü yapalım. Gördüğünüz gibi boştaki ucu burası ötüyor. Burası da rölemiz çektiği zaman öten ucu. Şimdi onu da hemen deneyelim. Şimdi rölemize enerjiyi verdik. Orta ucu multimetremizi dokundurdum. Şimdi alttaki ucu deniyorum. Gördüğünüz gibi her iki uç da sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şimdi tekrar enerjimizi keselim. Üstteki ucumuzu deniyoruz. Çalışıyor. Alttaki ucumuz enerji verdiğimiz zaman geliyor.
Enerjimizi verdik. Evet, alttaki ucumuz da çalışıyor. Sizler de bu şekilde arkadaşlar kendiniz bu röleleri tamirini yapabilirsiniz. Bu dış muhafaza kapağına içerisine zarar vermeden dikkatli bir şekilde e, falçata ile kenardan kenara kesip çıkarttıktan sonra bu kontak uçlarını zımpara vasıtasıyla zımparalayıp tekrar e, geri yerine takabilirsiniz. Şimdi ben şu şekilde bakayım nasılmış böyle. Kapağını tekrar takıp hafif bir e, Japon yapıştırıcısı vasıtasıyla şunu yapalım. Çok fazla Japon yapıştırmanıza gerek yok. Bir damla sürseniz zaten Japon bunun içerisinde dağılıyor. Devre kartımızın üzerine lehimlemesini yapıp tekrar bir kart üzerinde e, karta tetik vererek deneyeceğim. Bakacağım kart üzerinde çalışmasında herhangi bir sıkıntı var mı? Evet, kartımızın da üzerine lehimlemesini yaptık. Şimdi burada tekrar bir kontrolünü yapalım. Şu an gördüğünüz gibi Şöyle göstereyim. Birinci rölemiz bu kısım biraz önce çalışmıyordu. Şu an çalışıyor. İkinci rölemiz çalışıyor. Üçüncü rölemize bak- bakıyoruz. Üçüncü rölemiz de çalışıyor. Son olarak dördüncü rölemize bakıyoruz. Dördüncü rölemiz de çalışıyor. Şimdi kartımıza bir tetik verelim. Ve tetik verdikten sonra bakalım. Şimdi kart şu şekilde olunca iki numara burası. Arkadaşlar bu kartın iki numaralı pini bir normalde boş. Burada zaten üzerinde pinleri yazıyor. iki numaralı pini artı on iki voltumuz. yedi numaralı pini şase hattımız. on iki numaralı pinimiz artı tetiklememiz. Bu modüller artı tetikleme ile çalışıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bu şekilde olduğu zaman iki numaralı pinimiz buraya denk geliyor. yedi numaralı pinimiz buraya denk geliyor. Hemen bir tetik verelim oraya. Artı tetik demiştik. Hemen şu artıya bir tane kablo lehimleyip tetiğini veriyoruz. Dikkat edin, şimdi tetik verdikten sonra çıt diye bir ses geldi. Üst taraflarda çalışması lazım. Çalışıyor. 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 Ve çalışıyor. Gördüğünüz gibi röle boşa düştü. Alta geldi. Hatta biraz daha zoom yapayım bu kısmı. Şu şekilde. Şimdi tekrar göstereceğim. Şimdi biz tetik verdiğimiz zaman e, burayla şununla şu iletime geçecek arkadaşlar. Yani bununla bu iletime geçecek. Şu an boşta. Burası çalışıyor birbiriyle iletimde. Tetiği veriyoruz. Şimdi üst kısmımız iletime geçti. Aşağısı boş. Rölemiz e, zamanını doldurup bıraktığı zaman tekrar buraya gelecek. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Evet. Modülümüzün röle kontak uçlarının arkını temizledik. Tetik verdik. Çalıştırdık. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu rölemizin bir diğer arızası ise Termik uçlarıydı. Yani camımız bizim dibe dayadığı zaman e, kesmesi gereken termik sağ taraftaki camı yarıda kesiyordu. Bizim e, sağ taraftaki camımızın termiği de bu arkadaşlar. Yani röleyi şu şekilde kendinize tuttuğunuz zaman sol cam bu, sağ cam bu. Tabii sizin bağlantı şeklinize göre de değişir arkadaşlar. Bu eğer kendi orijinal soketi yok da dışarıdan siz soket yapıyorsanız sağ sol fark etmez, istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Ama orijinal soketi varsa arkadaşlar, orijinal soketi taktığınız zaman sol cam bu tarafa denk geliyor, sağ cam bu tarafa denk geliyor. Yani şu e, D S L kablosunun gibi giriş olan kısma denk geliyor. Eğer elinizde bu termikten varsa bu termik termiği değiştirerek bu sorunu çözebilirsiniz. Ama eğer elinizde bu termikten yok ise benim bir önceki videomda yapmış olduğum gibi bu termiğin yerine bir seri lamba bağlayarak e, buradaki termiğin de görevini gördürmüş olursunuz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, konuyla alakalı sormak istediğiniz şeyler varsa videonun açıklama, e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi tekrar e, sizlere modülü bir göstereyim şu şekilde. Böyle olduğu zaman arkadaşlar bunların pin yapısı ise şöyle. iki numara biraz önce de söylemiş olduğum gibi bizim e, artı on iki volt elektrik hattımız arkadaşlar. on iki volt girişimiz bu iki numaralı pinden gerçekleşiyor. üç numaralı pin düğmeden gelen kablo arkadaşlar. Siz e, cam indirme kaldırma düğmesinden gelen kablo. dört numaralı pin motorumuza giden kablo. Bunu dışarıdan bağlayacaksanız eğer, sonradan e, cam kaldırma modülü olarak bağlayacaksanız e, üç numaralı pine kabloyu ortadan kestiğiniz zaman, bir önceki videoda da açıkladım e, cam kaldırma modülü nasıl bağlanır diye. Onun bağlantısında şimdi bu motorun camı siz kaldırırken bastığınız elektrik gelen kabloya kestiniz ortadan. iki, e, üç numaraya bağlıyorsunuz. Motora gideni de dört numaraya bağlıyorsunuz. Bu tarafın bağlantısı tamam olmuş oluyor. yediye de şase veriyorsunuz. Modülün çalışabilmesi için ana şase hattını veriyorsunuz. Diğer tarafta da arkadaşlar on numara sağ taraftaki motora gidecek olan kablo. on bir numarada e, düğmeden gelen kablomuz. Bizim on iki numara tetikleme hattımız, artı tetikleme hattımız. sekiz, dokuz ve beş, altıyı soracak olursanız da arkadaşlar bunlar da e, bizim motorun şase kablolarının bağlanması gerektiği kablolar ama e, siz bu modülü sonradan bağlayacak, bağlayacağınız için beş, altı, sekiz, dokuza ihtiyacınız yok. Sizin burada kullanacağınız iki numara ana artı üç, dört, yedi, on, on bir ve on iki numaralı pinler. Geri kalan pi-, pinlerle herhangi bir işiniz yok. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.